Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Bugünkü videomda sizlerle yine harika bir içerikle karşınızdayım. Öncelikle bütün hayvanlarımıza kocaman bir maşallah istiyorum sizden. Bugünkü videomda sıkça sorulan bir soruya uygulamalı olarak yanıt vereceğim sizlere. Hayvanlarına hangi tür vitamin veriyorsun, hangi aralıklarla veriyorsun, ne zaman verilmeli, vitamin gerçekten faydalı mı, ne işe yarar? Bu tür soruları çok fazla almıştım. Bugün sizlere bunu uygulamalı olarak paylaşacağım. Ben bütün hayvanlarımı dün gece susuz bıraktım. Vitaminleri dışarıdan takviye etmemiz gerekiyor. Özellikle D vitamini, B on iki vitamini biliyorsunuz bunlar önemli vitaminler. E, bunları dışarıdan hayvanlar beslenerek alamıyorlar. Hayvanlarımıza bunları biz takviye olarak vermek zorundayız. Hangi vitamini kullandığımı göstermeden önce hayallerime destek olmak isterseniz video altında bulunan katıl butonuna tıklayıp kayıt olabilir ve seçeneklerden ayrıcalıklarınıza bakabilirsiniz. Kayıt olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Vitamin kullanım tablosunu sizlere açıklayayım. Hayvanlarınızda hiçbir hastalık belirtisi yoksa vitamini haftada bir defa uygulayabilirsiniz. Ama mesela bugün hayvanlarınıza ilaç uyguladınız, kesinlikle vitamin vermelisiniz. Dirençleri düşmemesi için bu şart arkadaşlar. Ben sabah erkenden bütün hayvanlarıma iç parazit ilacı uyguladım. İç parazit ilacı uyguladığım için dirençleri biraz düşecektir. Çünkü canlı virüs vücutlarını aşıladım. Böylelikle bağırsaklarında oluşan kurtlar, e, şerit parazitler hepsi dökülecektir. Vücutları dirençsiz kalabilir. Bu yüzden e, hayvanlarınıza normal şartlarda haftada bir vitamin verebilirsiniz. Diğer şartlarda da arkadaşlar ilaç kullandığınız günler hayvanlarınıza vitamin verebilirsiniz. Ben vitamin olarak bu ilacı kullanıyorum. Gerçekten de çok memnunum. Ee, çok kaliteli bir ilaç. Fiyatı her veterinerde değişebilir ama yaklaşık elli ve altmış T L arası değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu ilacı suya karıştırarak verebiliriz. Ağızlarına damla olarak verebiliriz. Peki suya ne kadar vermemiz gerekiyor? Arkadaşlar beş litre suya bir kapak dökebilirsiniz. Kapağı da görüyorsunuz. beş litre suya bir kapak. Diğer türlü hasta hayvanınıza vereceksiniz. Diyelim ki hayvan sayınız az. beş litreye bir kapak diyorsam bir litreye de yaklaşık iki cc ya da üç cc verebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında hayvan sayınız az, bu kadar e, vitamini boşa harcamak istemiyorsunuz. Normal bir şey. Hayvanınızın ağzına şırıngayla yaklaşık beş altı damla damlatabilirsiniz bu vitaminden. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben sabah iç parazit ilacı uyguladığım için bugün sizlere hem vitaminin ne işe yaradığını ve nasıl uyguladığımı göstermek için e, bunu da çekme gereği duydum.
Görmüş olduğunuz kovaya ben on litre su koydum. on litre suya yaklaşık iki kapak koyacağım. Daha sonra ne mi yapacağım? Gece saat on bir on iki civarı kümesimde ne kadar suluk varsa dışarıya çıkardım. İçini bir güzel ilaçlı suyla temizledim. Böylelikle kümesim susuz kalmış oldu ve bütün görmüş olduğunuz sulukları tertemiz yapmış oldum geceden. E, görmüş olduğunuz öndeki ufak suluklar e, çim bıldırcınlarımın kafeslerine ait. Büyük suluklar zemin kattaki hayvanlarıma, normal bir litrelik suluklarsa e, ikinci kattaki hayvanlarıma ait. E, böylelikle bu ilacı hazırlayıp uygulamaya geçtiğim zaman bütün hayvanlarımı da görmüş olacaksınız. Görmüş olduğunuz ilacı bugün açıyorum. Daha yeni açtım. E, şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş litre suya bir kapak döktük. on litre suya gördüğünüz gibi ikinci kapağı da döktüm arkadaşlar. Kapağı suya bandırmayın. Sonuçta ilacın içerisine geçebilir. E, bu kadar yeterli. Suyumuzun rengi sarardı vitaminden dolayı. Şimdi onu suluklarımıza aktaracağım. İlacı kovaya döktükten sonra bir güzel kaşık ya da tahta yardımıyla ilacı iyice yediriyoruz. İlaç derken arkadaşlar vitaminden bahsediyorum, bilginiz olsun. Böylelikle iyice yedirdim. Şu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir tepsi suyumuz sunuma hazır. Ee, koşamamız rahat durmuyor. Çim bıldırcınların suyunu içiyor. Evet arkadaşlar, vitaminli sularımın hepsini kümeslerime yerleştirdim. İkinci katın sulukları orada. Görüyorsunuz hayvanlarım susuz kalmış. Kana kana içiyorlar. Çim bıldırcınlarıma da yerleştirdim. Şu şekilde göstereyim. Çim bıldırcınlarımın suları da yerleştirilmiş oldu. Onlar da kana kana sularını içmiş oldular. En üst katımız boş. Henüz oraya çim bıldırcını yerleştirmedik. Yetişenleri bekliyorum. Diğer katlarım maşallah dolu, görüyorsunuz. Nereden nereye? Onların da tertemiz sulukları. Diğer hayvanlarımı da bu şekilde göstereyim. Gümüş zibritlerim, cüce Hint kızlarım, koşamalarım.
Şu şekilde. Burada da seramalarım. Diğer iki üç tane tür de yine ortada karışık. Sebebi henüz yarka olmaları, yani küçük olmaları arkadaşlar. Çiftleşmedikleri için rahat rahat koşup eğlenerek büyüsünler diye serbest bırakıyorum. Gün içerisinde görmüş olduğunuz hayvanların hepsi dışarıya fırlamış oluyor. Dışarıda yaşıyorlar. Görmüş olduğunuz e, altın zibritlerime de kocaman bir maşallah. üç dişi bir erkek çıktı. Kan değişimi için erkeğimi değiştirebilirim ileride. Onlar da henüz yumurta yapmıyor. Cüce koşinlerim de henüz yumurta yapmıyor. Bu yüzden karma olarak duruyorlar arkadaşlar. Yumurtaya başladıkları an herkes görmüş olduğunuz kafesteki gibi yerlerini alacak ve çıkamayacaklar. Sadece sırayla dışarıdaki havalandırma karantina kafesine yerleştireceğim bir iki saat. Maşallah horozumuz rahat durmuyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz vitaminli su önlerinde maksimum iki gün kalmalı. E, çim bıldırcınlarında fark etmez. Bitirene kadar durabilir arkadaşlar. Ama tavuklarınızda en fazla iki gün dursun. Çünkü sular kirleniyor, pisleniyor, e, bakteri oluşturuyor. E, yani hayvanlara yarar sağlayayım derken zarar vermiş oluyorsunuz. Bu yüzden görmüş olduğunuz vitaminli sular tavuklarınızın önünde en fazla iki gün dursun. Gerçi benim bu kadar hayvanıma görmüş olduğunuz suluklar yetmiyor zaten. Günlük olarak değiştiriyorum. Ayrıca arkadaşlar kümesimde yavru olarak biliyorsunuz bir tane yaralı kedi bulmuştum. Tedavi etmiştim. Annesi terk etti, bana kaldı. Şimdi istediğim şekilde besleyebiliyorum ve o da kümesimde yaşıyor. Hayvanlarımla iç içe. O da vitaminli sudan nasibini aldı arkadaşlar. Vitaminli suyu içti. Kedilere de bir zararı yok. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videosunu kaçırmamak için abone olsunlar. Şimdilik hoşça kalın.